Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Türk İslam Devletleri tarihi ile ilgili soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bu ikinci videomuz, en son otuz yedinci sorumuza kalmıştık. Hemen ne yapıyoruz? otuz yedinci sorumuza başlıyoruz. dokuz yüz altmış üç bin yüz seksen yedi yılları arasında hüküm süren Yeminiler adı ile bilinen devletin temellerini Alptekin'in attığı, kurucusunun Sebüktegin olduğu ve kurulduğu şehirden adını alan Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar çok çok önemli bir soru. Ee, bu sorumuzun cevabı nedir? Gazneliler arkadaşlar, unutmayın. Gaznelilerin diğer adı Yeminiler olduğunu lütfen unutmayalım. Devletin temellerini arkadaşlar Alptekin atıyor. Kurucusu ise Sebüktekin'dir. Gazneli Mahmut'un babası Sebüktegin e, devletin kurucusudur ve kurulduğu şehirden adını almıştır. Yani Gazne şehrinden adını almıştır. Biliyorsunuz ki Afganistan dolaylarından kurulmuştur Gazneliler. Bir diğer sorumuza geldik. Hindistan Fatihi unvanını taşıyan, Hindistan'a on yedi sefer düzenleyen, Hindu putlarını kırdığı için put kırıcı lakabı ile bilinen Türk İslam hükümdarı hangisidir diye sorduk arkadaşlar. Kimdir cevabımız? Gazneli Mahmut'tur. Gazneli Mahmut arkadaşlar biliyorsunuz ki Hindistan'a on yedi adet sefer düzenliyor ve bunun sonucunda Hindistan e, Fatih unvanını alıyor ve Hindu putlarını kırdığı için de put kırıcı lakabı ile biliniyor arkadaşlar ve Hindistan'a İslamiyet'i yayıyor kendisi. E, burada cevabımız ne olacak? Gazneli Mahmut olmuş olacak. otuz dokuza geldik. Somnat seferinde Hindistan'a İslamiyet'i yaydığı için Seyfüddevle vel İslam yani İslam Devleti'nin kılıcı unvanını alan Türk İslam hükümdarı hangisidir diye sorduk. Yine aynı isim arkadaşlar, Gazneli Mahmut. Gazneli Mahmut e, en önemli seferlerinden birisi Somnat Seferi'dir. E, burada Hindistan'a İslamiyet'i yayıyor arkadaşlar. E, günümüzdeki e, bakıldığı zaman arkadaşlar Bangladeş, Endonezya, Pakistan bu devletlerin ortaya çıkmasının temelleri bu zamanda atılıyor. Unutmayın. İslamiyet Hindistan'a bu şekilde yayılıyor. O dönemdeki Hindistan'da arkadaşlar en azından yüzde kırkı ne oluyor? Müslüman oluyor arkadaşlar. Günümüzdeki dediğimiz gibi Bangladeş, Pakistan, o bölgeler, Endonezya daha sonra arkadaşlar ayrılıp devletlerini kuracaklar. Temelleri o zamandan atılıyor Gazneli Mahmut zamanında ve Gazneli Mahmut buraya İslamiyet'i yaydığı için de Seyfüddevle vel İslam yani İslam Devleti'nin kılıcı unvanını almıştır.
kırka geldik. Gazneli Mahmut ile Karahanlar aşağıdaki devletlerden hangisinin toprağını paylaşmışlardır diye sorduk. Arkadaşlar bu iki devlet Samanoğulları'nın topraklarını paylaşmışlardır. Sakın Mavera Ünnehir görüşmeleriyle karıştırmayınız. O farklı bir şey arkadaşlar. O e, Büyük Selçuklu'ya karşı o farklı. E, hangi devletin toprağını paylaşıyorlar? Bu iki devlet Samanoğulları'nın toprağını paylaşmış oluyorlar. kırk bire geldik. Gazneli Mahmut Hindistan'a yapacağı seferlerde yardım isteği bahanesi ile aşağıdakilerden hangisini tuzağa düşürüp hapsetmiş ve Büyük Selçukları bir süre etkisiz hale getirmiştir diye sorduk arkadaşlar. Ee, Selçuk, Selçuk Bey'den sonra arkadaşlar başa geçen Arslan Yabgu var. Arslan Yabgu zamanında Gazneli Mahmut e, Arslan Yabgu'yu ne yapmıştır? Tuzağa düşürmüştür, e, hapsetmiştir, esir almıştır arkadaşlar. Unutmayın, belki çıkabilir. E, önemlidir. Arslan Yabgu'yu ne yapıyor? Esir almış oluyor Gazneli Mahmut. kırk ikiye geldik. Türk tarihinde ilk kez sultan unvanı kullanan hükümdar kişi kimdir diye sorduk. İlk kez arkadaşlar Sultan unvanını kullanan Gazneli Mahmut'tur. Unutmayınız Gazneli Mahmut'u. Bir diğer sorumuzdayız. Gaznelilerde hükümdar hayatlarının anlatıldığı eserlere verilen isim olan Sebüktekin'in oğlu Gazneli, Gazneli Mahmut'a yazdığı, Sebüktekin'in oğlu arkadaşlar Gazneli Mahmut'tur oğlu. Gazneli Mahmut'a yazdığı eser hangisidir? Pentname arkadaşlar çıkabilir. Bakın önemli. Pentname öğütler içeriyor arkadaşlar. Hükümdar hayatlarının e, anlatıldığı eserdir Pentname. Ve Sebüktekin de Gazneli Mahmut'a Pentnamesini yazmıştır. Önemlidir. Çıkabilir sınavda. Bakın sefaretname böyle e, sonunda name geçenler genelde Ö S Y M'nin sevdiği e, konulardır. Siyasetnameyi sordu, sefaretnameyi sordu. Arkadaşlar belki de bu sene pentname size ne yapabilir? Gelebilir. Aklınızın bir köşesinde dursun. kırk dörde geldik. Firdevsi'nin meşhur eseri Şehname aşağıdaki Türk hükümdarlarından hangisine sunulmuştur? Bir diğer önemli soru. Arkadaşlar Şehname Gazneli Mahmut'a sunulmuştur. Unutmayınız, Firdevsi'nin meşhur eseri biliyorsunuz ki Şehname Gazneli Mahmut'a sunuluyor. kırk beşe geldik. Utbi'nin meşhur eseri Tarihi Yemin aşağıdaki Türk hükümdarlarından hangisine sunulmuştur? İki eser arkadaşlar. Bir, Firdevsi'nin Şehname, iki, Utbi'nin Tarihi Yemin. Bu ikisi de Gazneli Mahmut'a sunulmuştur. Cevabımız C şıkkı oldu.
Gazneli Mahmut aşağıdaki kişilerden hangisine sarayımın en değerli hazinesi ifadesini kullanmıştır? Kime kullanıyor arkadaşlar bunu? Tabii ki de Biruni'ye kullanmıştır. Cevabımız E şıkkı oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Gazneli Mahmut'tan sonra iktidara gelen Sultan Mesud döneminde Selçuklular ile yukarıdaki savaşlardan hangileri yapılmıştır diye sorduk. Arkadaşlar Nesa, Seras, Talhap bu üç savaşta Selçuklara karşı yapılıyor. Ancak e, arkadaşlar Gazneliler bu üç savaşta kaybediyor. Selçuklar kazanıyor bu üç savaşta. Cevabımız E şıkkı oldu. kırk sekizdeyiz. Gazneliler ile Büyük Selçuklu Devleti arasında meydana gelen bin kırk Dandanakan Savaşı'nda Gazneli Devleti'nin hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Gazneli Devleti'nin başında arkadaşlar kim vardır? Sultan Mesud vardır. Unutmayınız. Selçuklu'nun başında ise Tuğrul ve Çağrı Beyler vardır hatırlayacağınız üzere. kırk dokuza geldik. Gaznelilerin son büyük hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar e, kimdir? Sebüktekin değil, Gazneli Mahmut, Sultan Mesud Alptekin değil, kimdir? Behram Şah, e, Behramşah arkadaşlar. Belki çıkabilir. E, lisansa çıkmayabilir ama bizi öğretmenlik alan bilgisi sınavından dinleyenler de vardır muhakkak aramızda. E, sizlere çıkabilir arkadaşlar. Behramşah Gaznelilerin son büyük hükümdarıdır kendisi. Gazneli hükümdarlarından hangisi esir edilmiştir diye sorduk. Arkadaşlar Hüsrev Melik e, esir edilmiştir Gazneli hükümdarlarından. Bunlar biraz detay ama en azından böyle kulak aşinalığı olsun sizler adına. Bir diğer sorumuzdayız. dokuz yüz altmış üç bin yüz seksen yedi yılları arasında hüküm süren Gazneli Devleti'ne son veren devlet hangisidir? Bakın bunu önemserim. Bu çok çok önemli. Her sınavda çıkar karşınıza. Kim arkadaşlar? Gazneli Devleti'ne son veren Gurlular arkadaşlar. Gurlular Gazneli Devleti'ne son vermiştir. bin kırk bin yüz elli yedi yılları e, arasında hüküm süren Büyük Selçuklu Devleti Oğuzların üç ok kolunun hangi boyundan gelmektedirler diye sorduk. Hangi boydan arkadaşlar? Kınık boyundan gelmektedir. Osmanlılar ise arkadaşlar Kayı boyuydu hatırlayacağınız üzere. Osmanlılar. elli üçteyiz. Oğuzlar yirmi dört boydan oluşur. Selçuklar ve Osmanlılar başta çok e, Osmanlılar başta çok sayıda devletin kurucu hanedanıdır diye sorduk. E, söyledik. Hangisi yirmi dört Oğuz boyundan biri değildir? Arkadaşlar İğdir, Kayı, Kınık, Çepni bunlar yirmi dört Oğuz boyu arasında yer alıyor ama Kuman yani Kıpçaklar arkadaşlar yirmi dört Oğuz boyundan biri değildir. Oğuzlar Müslüman olduktan sonra daha çok aşağıdakilerden hangisiyle anılmaya başlanmıştır, başlamıştır diye sorduk. Hangisiyle arkadaşlar? Türkmen olarak anılmaya başlıyor Müslüman olduktan sonra.
Tuğrul ve Çağrı Beyler aşağıdaki devletlerden hangisini beraber yönetmiştir diye sorduk. Arkadaşlar eski Türk devlet geleneği olan ikili teşkilatı uyguluyorlar. Tuğrul ve Çağrı Beyler hangi devleti beraber yönetiyorlar? Büyük Selçuklu Devleti'nin arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? A seçeneği olmuş oldu. İbrahim Yınal, Serahs Savaşı'ndan sonra Es-Sultanül Muazzam unvanıyla aşağıdaki hükümdarlardan hangisine hutbe okutmuş ve onu sultan ilan etmiştir? Kimi arkadaşlar? Cevabımız nedir? Tuğrul Bey. İbrahim Yınal, Serahs Savaşı'ndan sonra Es-Sultanül Muazzam unvanıyla hutbe okutuyor Nişabur'da ve Tuğrul Bey'i sultan ilan etmiştir. Aşağıdaki savaşlardan hangisiyle bir devlet yıkılma sürecine girmiş, başka bir devlet ise kurulmuştur? Bakın böyle bir soru gelebilir karşınıza. Ee, arkadaşlar bin kırk Dandanakan Savaşı'nda hatırlayacağınız üzere Gazneliler yıkılma sürecine giriyor ve Büyük Selçuklu Devleti ne yapılıyor arkadaşlar? Ne yapıyor? Kurulmuş oluyor. Cevabımız Dandanakan Savaşı oldu. bin kırk tarihinde yapılan Dandanakan Savaşı'nın aşağıdakilerden hangisine etkisi olduğu savunulamaz diye sorduk. Büyük Selçukluların kurulmasına etkidir. Etki etmiştir. Gaznelilerin zayıflamasına, Selçukluların batıya ilerlemesine, Anadolu'ya akınların başlamasına etki etmiştir. Etkisi olmuştur ama Abbasi Devleti'nin yıkılmasıyla bu durumun bir alakası yoktur. elli dokuzdayız. Büyük Selçuklu döneminde bin kırk sekiz tarihinde yapılan aşağıdaki savaşlardan hangisi Bizans ile yapılan ilk önemli savaştır? Çok çok önemli arkadaşlar. Büyük Selçuklu ile Bizans arasında yapılan ilk savaş hangisidir diye sorduk. Nedir? Pasinler Savaşı. Unutmayın arkadaşlar Pasinler Savaşı'nı. bin kırk sekiz tarihinde Bizans ile yapılan Pasinler Savaşı sırasında Büyük Selçuklu Devleti aşağıdaki isimlerden hangisinin öncülüğünde savaşmıştır diye sorduk arkadaşlar. Kimin e, öncülüğünde? İbrahim Yınal'ın öncülüğünde arkadaşlar savaşmıştır. E, Bizans arkadaşlar kimle? Gürcü kralı, Gürcü kralı Liparit arkadaşlar. Liparit de ne yapıyor? Savaşıyor. Büyük Selçuklu Devleti'nin başında İbrahim Yınal var. Bakın öncülüğünde, hükümdar değil, öncülüğünde e, İbrahim Yınal, Gürcü kralı Liparit savaşıyor e, Pasinler Savaşı'nda. altmış birdeyiz. Abbasi halifesini Şii Büveyh oğullarının baskısından kurtarması sebebiyle kendisine Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı verilen hükümdar hangisidir diye sorduk. Kimdir? Tuğrul Bey arkadaşlar. Abbasi halifesini Şii Büveyh oğullarının baskısından kurtarıyor ve Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını veriyor halife Tuğrul Bey'e.
Sultan Alparslan döneminde vezirliğe getirilen kişi hangisidir diye sorduk. Kim getiriliyor? Nizamül Mülk arkadaşlar. Sakın Melikşah döneminde demeyin. Alparslan döneminde getiriliyor Nizamül Mülk. Ani şehrini aldıktan sonra Abbas Halifesi tarafından Ebu'l Feth ünvanı verilen fetihlerin babası yani ünvanı verilen Büyük Selçuklu hükümdarı hangisidir? Kimdir diye sorduk. Kimdir arkadaşlar? Alparslan, Sultan Alparslan Ani e, kalesini, şehrini aldıktan sonra e, Abbas Halifesi kendisine Ebu'l Feth ünvanını vermiştir. Büyük Selçuklu Devleti hükümdarları Sultan Alparslan ve Melikşah'a karşı taht mücadelesi içerisine giren ve isyan eden Selçuklu hanedan üyesi hangisidir diye sorduk. Ben bu soruyu da oldukça önemsiyorum. Bu isim Kavurt arkadaşlar. Kavurt isyan ediyor. Her iki e, şeye, hükümdara karşı arkadaşlar ne yapıyor? E, isyan etmiş oluyor ve taht mücadelesine girişmiş oluyor. Kavurt isyanı önemlidir Selçuklu Devleti'nde. altmış beşteyiz. bin yetmiş bir tarihinde Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında Rahve Ovası'nda yapılan savaş hangisidir? Hangisidir arkadaşlar? Malazgirt Savaşı'dır. Malazgirt Savaşı Rahve Ovası'nda yapıldığını bilelim. Belki güncelde de böyle bir soru çıkabilir. Tarihte çıkabilir zaten. Belki güncelde de hangi ovada yapıldığını sorabilir. Rahve Ovası arkadaşlar, unutmayın. bin yetmiş bir tarihinde meydana gelen Malazgirt Savaşı sırasında Büyük Selçuklu tahtında bulunan hükümdar hangisidir diye sorduk. Kim var arkadaşlar? Sultan Alparslan vardır Selçuklu tahtında. Bizans Kralı Roman, Roman Diyojen'in Büyük Selçuklularca esir alındığı savaş hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar Roman Diyojen hangi savaşta? Malazgirt Savaşı'nda esir alınmıştır, unutmayınız. İlk defa bir Bizans kralı arkadaşlar esir alınıyor bu şekilde. altmış sekizdeyiz. Biraz sorumuz uzun olacak. Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında bin yetmiş bir yılında meydana gelen Malazgirt Savaşı'nın sebepleri arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. Sebepler arasında Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan çıkarma isteği var. Bizans'ın Türk akınlarını engelleme düşüncesi var. Selçukların İslamiyet'i yayma düşüncesi var. Selçukların Türkmenlerce yurt bulma zorunluluğu var. Ama Anadolu'da Türkiye tarihinin başlamasının sebebi değil, sonucudur arkadaşlar. Bu savaşın cevabımız değişik oldu. altmış dokuzdayız. Tarihte yurt açan savaşı olarak nitelendirilen savaş hangisidir diye sorduk. Yurt açan savaşı arkadaşlar nedir? Malazgirt Savaşı'dır. Unutmayın. Yurt açan savaşı.
yetmişteyiz. Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında bin yetmiş bir yılında meydana gelen Malazgirt Savaşı'nın sonuçları arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. Bu sefer de Türk e, tarihte ilk defa bir Bizans imparatoru yani Romen Diyojen esir düşmüştür. Doğru. Anadolu'da Türkiye tarihi başlamıştır. Doğru mu? Doğru. Anadolu'da Türk beylikleri kurulmuştur. Doğru. Gürcü kralı Liparit esir edilmiştir. Yanlış. Liparit neredeydi? Pasinler Savaşı'nda. Pasinler Savaşı'nda esir ediliyor arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Bizans ilk kez papalıktan yardım istemiş ve Haçlı seferleri başlamıştır bu savaştan sonra. Bu da doğrudur. Bir diğer sorumuzdayız. Çıktığı Mavera Ünnehir seferinde esir alınan Yusuf el-Harezmi adlı kale komutanı tarafından şehit edilen Büyük Selçuklu hükümdarı hangisidir diye sorduk. Kim şehit ediliyor? Sultan Alparslan arkadaşlar. Mavera Ünnehir, e, Mavera Ünnehir seferinde e, Yusuf el-Harezmi arkadaşlar kale komutanı esir alınıyor ve e, kimi şehit ediyor? Alparslan'ı şehit ediyor. Son sorumuzdayız bu videomuzun. Sultan Alparslan Malazgirt Savaşı'nda komutanlarına fethettikleri yerlere mülk edinme hakkı tanıması ile bu durum yukarıdaki gelişmelerden hangilerine sebep olmuştur diye sorduk. Fetihlerle beraber Türk İslam ilerleyişi hız, hız, hız kazanmıştır. Doğru arkadaşlar. Anadolu'da beylikler dönemi başlamıştır. Doğru. Bizans egemenliği zayıflamıştır Anadolu'da. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bu sorumuzla birlikte ne yaptık arkadaşlar? Sizlerle beraber toplamda şu ana kadar yetmiş iki soru çözmüş olduk. Ee, en kısa sürede bu serimizde ne yapacağız? Bitireceğiz arkadaşlar. Daha var gerçi. Daha çok soru yazacağız. E, toplamda biliyorsunuz ki iki adet sorunuz var. K P S S için söylüyorum bunu. K P S S lisans, ön lisans, orta öğretime girecek arkadaşlar için söylüyorum. E, A Y T, T Y T'de bir sorunuz var. E, öğretmenlik alan bilgisi sınavında ise yanlış hatırlamıyorsam bir altı yedi tane soru çıkıyor buradan. E, o yüzden önemli bir ünitedir. E, sizlere en ayrıntısına kadar, en ince detayına kadar M E B ve A Ö F doğrultusunda soruları yazmaya devam ediyoruz. İnşallah buralardan karşınıza sorular gelecektir değerli dostlar diyelim ve ne yapalım, videomuzu sonlandıralım. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda hemen görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok